Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir Euro Truck Simulator bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün ne var videomuzda? Arkadaşlar bugün dedemin çok eskiden yurt dışına işçi olarak gittiği zamanlarda kendisine ödül olarak aldığı ee, tırı kullanacağız. Çok eski bir tır. Adı da Kenwood. Nerenin markası onu da bilmiyorum. Belki Amerika gibi duruyor ama bilmiyorum. Ee, dedemin ricası üzerine bunu aldık. Bunu kullanacağız. Dedi ki bir al bir tur at bakalım nasıl. Böyle bir eskileri bir tat bakalım. Malum yeni tırlar kullanıyoruz çoğu zaman. Bu bölümde de bunu kullanacağız. Güzele benziyor. Bakalım aldığımız yüke de inşallah uyar. Çünkü beygiri falan ne derece yeterli olur onu da bilmiyorum. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şöyle bir çalıştıralım bakalım tırımızı. Sesi falan nasıl? Şöyle güzel. Valla tek marşta çalıştı yani. Çok eski bir tır olmasına rağmen bence iyi çalıştı. Sesi de çok fazla gürültülü değil. Şöyle içeriden de bakalım. İç dizaynında böyle, dedem kırmızı rengi sever. Baksana abi, her taraf kırmızı, direksiyon da beyaz. Vallahi güzel. Yani güzel, nostalji. Bu şu ne bu? Bu radyo mu bu? Ha yo, bu klima. Oha lan, A C. Yuh. Yani o zamanlar şöyle el freni de iyiymiş yani. Şöyle bir çalıştıralım. El freni de iyiymiş. Şöyle bunlar da göstergeleri. Benzin göstergesi nerede? Şu A, akü göstergesi de varmış. Çok güzel vallahi. Ha, benzin göstergesi şurada. Evet, neyse artık ee, şöyle de büyük aldık zaten. Traktör götüreceğiz. Ee, yüz seksen kilometrelik bir menzilimiz var. Hadi bakalım. Bismillah diyelim arkadaşlar. Yolumuza çıkalım. Vitesi bir attık. Şöyle bir gaz verelim. Şöyle. Yani güzel. Şöyle biraz uzaktan alalım da. Dorse uzun çünkü. Çarpmasın baba. Şöyle şuradan alabilirim yani. Bir şey olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tır dedemin tırı. Bir rica üzerine geldik aldık.
Dedi ki evladım dedi, al bir tur at bakalım dedi. Emektardır bu dedi. Bakalım beğenecek misin dedi. Biz dedik tabii ki, neden olmasın. Bak, alacağız, deneyeceğiz. Aha, daha ilk bir şeyden yükü taktık arkadaş. Dorsayı çok fazla hasar vermeden şuradan çıkalım. Nereye döneceğiz? Şöyle düz gideceğiz. Haydi bismillah. Arkadaşlar gösterebiliriz. Sesi bayağı bir dolu dolu geliyor yalnız ha. Yani gerçekten dolu dolu bir sesi var. Şimdi bunda rötardar falan da yok tabi. Kliması var. Güzel. Ama rötardarı falan olmadığı için buna ekstra dikkat etmemiz gerekecek. Ama gücü falan gayet iyi. Sana abi tepe mepe demiyor yani. Tepe mepe demiyor. Hızlı gidin abi. Haydi hızlı, haydi. Haydi. Göstergede seksen basıyor. Yani o zamanın şartlarına göre bence iyi. Yani yavaş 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 yavaş, nereye gidiyorsun yavaş? Durduramıyoruz lan tırı. Vallahi durmadı. Çarpma. Tamam. Güzel. Bizim de şoförlüğümüz çok yok. Yani biz de evet. Dediğim gibi bu da dedemin tırı. Kaç kilometrede olduğuna bakmadım ama baya baya vardır. Yanlış da bilmiyorsam bu Kenwood herhalde Amerikan markası. Olmaya da bilir. Hiç emin değilim. Sadece böyle bir yorum. Amerikan markası da olmayabilir. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz tırlar e, önleri uzun.
Şuralardan geçebilir miyiz? Şuradan geçebiliriz herhalde. Şöyle farlarınızı da açalım baba. Farsız olmaz. Oo, ışıklandırması iyi. Harbiden iyi yani. Hadi bakalım. Şöyle tırı açayım. İki farklı navigasyon var. Hem tavanda hem de e, şeyde, bizim solumuzda. Arkadaşlar bu modu ben e, videonun açıklama kısmına bırakacağım. İsteyen alıp indirebilir. Buradan da bu modu yapan arkadaşlara gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum. Gayet güzel, sorunsuz bir mod. Alın. Güzel bir şekilde nostalji yaşamak istiyorsanız alıp kullanabilirsiniz. <clears throat> Yani hoş ola, hoş olacağından emin olabilirsiniz. Ama yine de bu tamamen zevk işi. Nostalji sevmeyen arkadaşlar da illaki vardır yani. Ama bence güzel. Tırı ben yüksüz de bir kullandım. Hız olarak gayet iyi. yüz otuzları bile buluyor. Ama tabii yüz otuzu bulunca da motor inanılmaz bir ses çıkartıyor. Oyun, oyunun kendi sesi de şu an bayağı fazla. Umarım benim sesimi engellemiyordur. Altı vites. Güzel. Zoomları da gayet iyi yani. Evet arkadaşlar, yükümüzü getirdik. Zaten kısa bir yoldu. Çok da uzun bir yol seçmek istemedim açıkçası. Ee, bence güzel bir mod. Çok güzel. Ben gayet beğendim. Başarılı da buldum. Ee, dediğim gibi modu videonun altına açıklama kısmına ben atacağım. Bırakacağım linkini. İndirmek isteyeniniz varsa da indirebilir. Dediğim gibi tamamıyla zevk meselesi.
Şöyle şuraya da bırakalım abi yükümüzü. Dediğim gibi gayet güzel bir yük oldu bu. Ee, Kenwood yüz K E diye geçiyor bu model. Ee, şöyle hani bunu dediğim gibi alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir sefer oldu benim için. Kısa ama güzel bir sefer oldu. Beğendiyseniz videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yepyeni daha güzel videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.